Değerli dostlar, bugünkü aracımız Egea bir dört Easy Plus paket. Bunlarda şu an şöyle bir projemiz var. Eski kapağımız bu şekil. Şunun üzerinde gördüğünüz cam başka bir aracın camından buraya kalıp alıp kestik. Bu şekil yapıştırmasını yaptık. Ledimizi koyduk. Bu şekil. Bu şekil yaptık. Bunlar kapaklar orijinal. Burayı kesip bunu monte ettik. Şimdi yapılmış vaziyetini gösterelim. Gördüğünüz gibi bu şekil oluyor. Biz bunu hazır sökmüşken e, Plus paket olduğu için bunlarda ısıtmalı ayna yok. Biz onu da yapacağız. Evet, dörtlülerimizi yaktık. Bu şekilde. Bu tarafı yaptık. Şimdi öbür tarafı nasıl yapıldığını göstereceğim. Ufaktan. Montajını yaptık. Ondan sonra ısıtmalı aynamızı takacağız. Onun tesisatını da yapacağız. Isıtmalı aynamız da burada. Normalde bu araçlarda düz ayna var. İşte bu ısıtma, buradan kablosunu yapacağız. Tesisatını çekeceğiz. Montajını yapacağız. Araç dediğim gibi boş paket. İşte biz buraya ışıklandırmasını da yaptık. Led aydınlatmasını da yaptık. Arkaya çakmaklık giriş de yaptık biz. Bunlarda normalde olmaz. Biz buraya çakmaklık giriş de yaptık. Ondan sonra park sensörü yaptık. Orijinal gibi. Yani dışarıdan takma değil. Orijinal içten takma. Bunun da yapılışını işte tamponu söktük. Tesisatını döşedik. Sensörleri taktık. Bunlarda normalde hani bu kapı kolları siyahtır. Biz bunu kromlarla değiştirdik. Dört kapı kolunda. Dört kapı kolunda kromlarla değiştirdik. Hatta ayrıca biz bunlara Biz bunlara hazır değiştirmişken görünüyor mu? Şöyle ışık da yaptık biz. Kapı iç aydınlatma. Bunları da yaptık. Ondan sonra aracımıza bunlar normalde siyah olur. Biz bunun boyasını yaptık. Krom, gri krom. Bunları da yaptık. Torpidoda aydınlatma yoktur. Torpidoya düğmeli aydınlatma da yaptık. Ufak ufak yapıyoruz. Şu an aynamızı yapacağız. Diğer tarafı sinyalli ayna artı ısıtmalı ayna. Ufak ufak yapılışına geçelim. Isıtmalı ayna için kablomuzu hazırladık. İşte bunlar soket giriş yerleri. Buralara takacağız. Buradan tesisata bağlayacağız. Isıtma düğmesine bastığınız zaman ayna ısıtması da çalışacak. Evet, bağlantımızı yaptık. Şimdi sokete kadar indireceğiz. Evet. Kablolarımız da tamam. Şimdi bunları yerine.
Evet. Şimdi elektrik ısıtıcılarımız da tamam. Normalde bu hatta ısıtmanın kabloları var. Siyahla kahverengi. Şimdi nasıl diye anladınız derseniz. Şimdi kontağı açıyoruz. Burada gördüğünüz ısıtıcı düğmesi var. Isıtıcıya bastığımız zaman normalde arka camları çalıştırıyor. Şimdi burada siyahla şöyle değdirelim. Siyahla kahverengiye yanıyor. Şimdi ısıtıcının düğmesini kapatıyoruz. Söndü. Açıyoruz. Yandı. Isıtmanın kabloları. Evet, siyah. Kontağı da kapat. Siyahla kahverengi. Siyahla kahverenginin buradaki eş yerine şu pinleri çakacağız. Siyahla kahverenginin karşılığı burada boş. Ee, gördüğünüz gibi siyah kahverengi nerede? Burada en başta ve en sonda. En baş ve en son boş. Oralara takacağız. Alt tarafta ince düz tornavida ne yaptım?
Evet. Şu an bunlar hazır. Bunların bağlantısını yapacağız. Şöyle hemen anahtarını da takalım. Evet, tamam. Evet. Bir de buna bant saralım. İşte bu kadar. Şimdi denememizi yapalım. Tık tık. Bunun kapağını da takalım. Bu kapak buranın.
Evet. Kapak da buranın. Şimdi takalım. Evet, kontağı açalım, ısıtıcıyı çalıştıralım. Gördüğünüz üzere çalışıyor. Isıtmalı aynamız hayırlı uğurlu olsun. Evet. Vidalarımızı takalım. Soketimizi takıyoruz. Olay bu.
Bu kadar. Gördüğünüz gibi ayna, aynada kurutmuş. Isıttığı için suyu kuruttu. Normalde bu paketlerde yoktur. Biz de montajını yaptık, bitirdik. Diğer tarafı da yapacağız. İki tarafta bitmiş olacak. Hem sinyalli ayna hem ısıtmalı ayna. Isıtma gördüğünüz gibi bu düğmede, buraya bastığınız zaman arka camların ısıtma tuşu. Bunlarla birlikte aynalarda ısıtmaları çalışıyor. Kanalımıza abone olun. Bu ve buna benzer videolar devamı gelecektir. Belki ileride katlanır ayna da yapabiliriz.